yirmi dört otuz Kasım haftasına hoş geldiniz aslanlar. Bu haftaya Ay Oğlak Burcu'nda başlıyoruz ve Büyük Su Üçgeni ile birlikte Merkür, Jüpiter, Satürn arasındaki su üçgeni duyguların, sezgilerin, zihnin olumlu çalıştığı içsel bir güç oluşturuyor ve Ayın Oğlak'ta olmasıyla bu alanlarda sorumluluk alma, düzen kurma isteğimiz çok fazla. Mars bu hafta ay düğümlerini kareleyecek, kadersel enerjiyi tetikleyecek. Ani kararlar, sürpriz haberler, bir durumu kapatıp başka bir yol seçme enerjimiz yüksek. Başlangıçlar için güçlü, geçmişten gelen konuları çözmek, bir şeyleri bitirmek, önemli görüşmeler yapmak için ideal bir hafta. Kadersel karşılaşmalar ve beklenmedik yüzleşmeleri beraberinde getirecek haftanın ilk günü. Ve yirmi beş Kasım Salı gününe geldiğimizde Ay Kova burcunda ilerliyor olacak. Venüs Merkür kavuşumu kesinleşiyor. İlişkilerde derin konuşmalar, itiraflar, sırların açığa çıkması ve bağların çözüldüğü bir haftadayız. İlişkilerde Satürn üçgeni ile birlikte açıklık, dürüstlük ve tutkusal bağlanma ön planda olacak. Çarşamba günü Venüs, Jüpiter ve Satürn arasındaki üçgen tam olarak kesinleşecek. yirmi altı Kasım çok şanslı bir gün. Aşk, finans, aile, duygusal bağlar konuları güçlenecek. Bir yarayı kapatma, bir ilişkiyi tamir etme, affetme enerjisi çok yüksek olacak. yirmi yedi Kasım Perşembe Ay Balık burcunda ve Venüs Lilith kavuşumu Mars Juno kavuşumunu beraberinde getirecek. Sezgi, hassasiyet ve kabulleniş, aynı zamanda ilişkilerde gölge yönlerinin ortaya çıkması, tutku, kıskançlık, fakat Mars Juno kavuşumu ilişkilerde sadakat, bir söz verme ve bağları netleştirme enerjisiyle geliyor. Aşk hayatında yoğun bir gün olacak, gizlenen duygular ortaya çıkacak diyebiliriz. yirmi sekiz Kasım Cuma günü Ay Satürn kavuşumu gerçekleşiyor ve Satürn durağan pozisyonda. Sorumluluk, yüzleşme, sınav, ciddiyet, bir durumun Satürn'ün durağan olması gerçek yüzünü ortaya koyacak. Bir bağ kopabilir, bir bağ güçlenebilir ama bu hafta attığımız adımlar çok kalıcı, sağlam temelli ve uzun vadeli olacak. Sorumluluk almak ve karar verme haftası. Haftayı Ay Koç burcu ile bitireceğiz. Daha enerjik, daha hareketli bir hafta sonu bizleri bekliyor olacak. Bu hafta duygusal yaralar sarılıyor, kadersel ilişkiler gündeme geliyor, geçmiş kapatılıyor, gelecek için güçlü adımlar atılıyor diyelim. Ve haftanın enerjileri siz aslanlar için ev, aile, yuva, geçmişten gelen konular bu hafta gündemde. Ayın balıkta Satürn'e durağan olması bir aile konuşmasını geçmişteki kapatabilir, kesinleştirebilir.
Özellikle pazartesi günü iş ve kariyer hayatınız çok yoğun olacak. yirmi beş Kasım Salı günü ilişkilerde özgürleşme isteği, bir yüzleşme olabilir. yirmi altı Kasım ev, taşınma, aileyle ilgili destekler olabilir. yirmi yedisinde ise Venüs-Lilith kavuşumu ilişkilerde kıskançlıkları gündeme getirirken Mars'ın desteği şans verecek. Ailede ciddi bir görüşme, aşk hayatında duygusal bir gerilim haftası ama tutkularla bir sorumluluk artabilir kariyer hayatınızda. Dördüncü evinizdeki bu akrep hareketliliği bu hafta aile, yuva ve ebeveynlerle ilgili konularda derin dönüştürücü konuşmaların, sırların veya kıskançlık temelli duyguların ortaya çıkabileceği anlamına geliyor. Tabii ki sekizinci ev temaları su üçgeni ile birlikte hayatınızda olacak. Daha derin duygusal bağlarla dönüşüm getirecek. Ee, Aslan olarak parlamak ve onay almak istediğiniz bir hafta, evet, ama ailevi derinlik gerektiren konularla yüzleşmeyi zorlaştırabilir. Finansal krizler konusunda sorumluluk almak zorunda kalacaksınız bu hafta. Özellikle Satürn'ün durağan olması hem ilişkilerinizi hem de finansal konularda e, kaçırdığınız yapısal adımları tekrar atmanıza sebep olabilir. Korkularınızla yüzleşmeyi de beraberinde getirecek. Veya geçmişte korkup adım atamadığınız konularda tekrar bir şans verecek. Aslanlar, haftayı toparlayacak olursak çarşamba gününden sonra içinizde derin bir huzur ve duygusal denge bulacağınız bir gün. Geçmişle ilgili tüm yaraları sarıp iyileştirmek için harika enerjiler var. İletişimlerinizde aşırı keskin, gizli kapaklı veya manipülatif olmamaya dikkat edin. Hafta sonu sosyal çevrenizde hayal kırıklığı yaratabilir ama beklentilerinizi biraz düşük tutarsanız, çünkü bizi hayal kırıklığına uğratan her zaman için başkalarından beklediğimiz yüksek enerjilerdir. Bunları dengede tutabilirseniz hayal kırıklığına da uğramayacağınız bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, beğenip yorum yapmayı unutmayın.